Kuzular merhaba. Bugün sizinle en baştan başlayacağız. Sizin de bildiğiniz gibi yapılan açıklamaya göre birinci dönemden sorumlu olacaksınız sadece. Fikrimiz en baştan en sona kadar yeniden gelebilmek oldu. Gelebildiğimiz yere kadar. Umarım bir araya gelirsek yüz yüze devam ederiz kaldığımız yerden. İlk konumuz neydi hatırlayın dönem başında. Neydi? Çarpanlar ve katlar. Yani ne diyeceğiz burada? Bize bir sayı verildiğinde e, kimlerin çarpımları şeklinde yazılabiliyor vesaire bunları inceleyeceğiz. Bunlara başlamadan önce ben asal sayı kavramından bahsetmek istiyorum. Asal sayı neydi? Yazalım bakalım. Asal sayı ne demekti? Asal bir ve kendisinden başka, değil mi? Böleni olmayan sayılara sayılara asal sayı denirdi. Tabii tanıma başladıktan sonra ilk söyleyeceğimiz şey ne olmalı? Bizim hepsini daha önce dinlediniz benden de. En küçük asal sayımız kimdi? iki idi. iki ile ilgili özel bir durum da vardı. iki asal sayıların içinde en özelidir demiştik. Ee, cümleyi şöyle kuracağım. Diyeceğim ki ikiden başka çift asal yoktur diyeceğim. Şimdi en küçüğü iki idi ve ikiden başka çift asal yoktu. Asal sayılarımız kimler? Yazmaya başlayalım birazcık. Görelim kimler asaldı, kimler değildi. Ee, iki ile başlıyordu. ikiden sonra kim var? üç var. üçün de kendisi, bir, kendisinden ve birden başka böleni yok. dörde geldim. dördün var mı başka böleni diyorum. Tabii ki var. dördü bir de kim bölüyor? iki bölüyor. Yazmıyorum asallarda o yüzden. Kim geldi sırada? beş geldi. Değil mi? Kendinden ve bir, kendisinden ve birden başka böleni yok. Başka kim var? Bundan sonra altıyı yazamam. üçe ve ikiye bölünüyor. yedi var. sekizi yazamam. ikinin küpü kendisi hatta. dokuzu yazamam. üçün karesi. onu yazamam. ikiye beşe bölünüyor. on bir. Bir sonraki asalım. on ikiyi geçtim. on üç. on dördü geçtim. Bundan sonra zaten çift olmayacak. Teklere bakacağız diyorum. on üçten sonra on beşi yazamam. on altıyı yazamam. on yedi. Artık birazcık devam edeceğim.
Hızlı devam edeceğim. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki yazamıyorum. Kim var sırada? yirmi üç var. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi yazamıyorum. Kim var? yirmi dokuz var. otuzdan sonra otuz çift zaten. otuz bir, değil mi? otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz asalmış gibi görünüyor ama kime bölünüyor? üçe bölünüyor. Değil mi? Yazamıyorum. kırk, kırk bir, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı yazamıyorum ama kırk yedi asal, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir. elli bir de <clears throat> tek bir asalmış gibi duruyor ama kime bölünüyor? elli biri yazarsanız eğer şöyle göstereyim. elli bir nedir? <clears throat> üç ile bölünme, bölünme kuralı neydi? <clears throat> Rakamların toplamı üç ya da üçün katıysa üçe bölünüyordu. elli birin rakamları toplamı altı. Yani senin sayın ne olur? üçe bölünür. Yazamazsın asal olarak diyoruz. Devamında kırk yediden sonra elli birden sonra elli iki, elli üç, elli üçün böleni yoktur. Vesaire vesaire diye asallarımız devam edecek. Kuralınızı bilirseniz eğer siz de kendi kendinize devamını yazabilirsiniz diyeceğim. Asal sayı tanımı buydu. Peki bir tanım daha söyleyeceğiz. Ne diyeceğiz? Aralarında asal ne demek? Aralarında asal diyorsak eğer bizim kesinlikle ne olması lazım? Birden fazla sayımızın olması lazım. <clears throat> En az iki tane sayımızın olması lazım. Bu en az iki tane sayı için diyeceğiz ki birden başka ortak böleni olmayan sayılara aralarında asal sayılar denir diyeceğiz. Birden başka ortak bölenleri olmayacakmış söylediğimiz sayıların. Mesela kim olabilir diyeceğim. Ee, altı ve on bir olabilir mesela. Nedir? altı ve on biri sadece kim ortak böler? bir ortak böler. Başka yoktur. dört ve dokuz olabilir mesela. Kim böler? Sadece bir böler. Burada şunu söylemek istiyorum. Diyeceğiz ki sayıların aralarında asal olması için illa asal olmasına gerek yoktur. Mesela ilk örneğimde altı ve on birde on bir asal ama altı asal değil. Ama ikisinin başka ortak böleni olmadığı için ne diyorum? Aralarında asaldır sayılarım. dört ve dokuz için bakıyorum. dört ve dokuzun ikisi de asal değil. Hatta bir de bilakis nedir? İkisi de tam kare sayılardır. Biri ikinin karesidir, biri üçün karesidir. İşlem yapmaya da çok müsait sayılardır aslında. Ama ortak bölenleri bir olduğu için sadece ne diyoruz?
Aralarında asal olacaklar. Başka örnek verelim. Mesela diyelim ki yedi ve sekiz aralarında asallar. Ne bileyim sekiz ve dokuz aralarında asallar. Buradan şunu söyleyeceğiz. Birkaç tane özellik vereceğim. Diyeceğim ki eğer senin sayıların ardışıksa zaten her şekilde aralarında asal olmak zorunda. O zaman not olarak yazalım, diyelim ki ardışık sayılar, ardışık sayılar aralarında asaldır. Başka ne söyleyebilirim? Diyeceğim ki bir ile her sayı arasında asaldır diyeceğim. bir ile kimi yazarsan yaz. Yukarıdaki örnekte vermedim ama aralarında asal olmak zorunda. Çünkü birin zaten pozitif olarak birden başka böleni yoktur. Ne bileyim bir ve ne dedim mesela? bir ve on dedim. İkisinin ortak böleni sadece kimdir? birdir. O yüzden aralarında asal olmak zorundadır. Ya da on yedi ve on sekiz dedim mesela. Nedir? Ardışık sayılardır. Aralarında asal olmak zorundadır. Aralarında asal kalıbının en en e, klasik sorusu nedir? Mesela der ki sana örnek X ve Y aralarında asal olmak üzere. Der mesela X bölü Y eşittir. Ne bileyim ne verir sana? on altı bölü kaç olsun? on iki olsun. Olduğuna göre der X artı bir bölü Y eksi iki ifadesinin değeri nedir der mesela. Birazcık da işlem katalım işin içerisine. Şimdi zaten size sadeleştirilmemiş bir kesir verildiğinde şüphelenmeniz gerekiyor. Bunu neden böyle vermiş diye. Ama sana dedi X ve Y aralarında asal dedi. Normal şartlarda bize denklemde X bölü Y eşittir on altı bölü on iki dediğimde X on altıdır Y on ikidir diye cevap veremeyiz. Ama ne deriz? Bunlar bunların katı olmak zorunda deriz. on altının katı on ikinin katı dersem eğer ortak bölenleri var. Dikkat edin, ikisi de dörde bölünüyor. O yüzden diyeceğiz ki bunu olabilecek en sade halde yazalım önce. X bölü Y eşittir on altı bölü on ikiyi en sade dört ile sadeleştirirsem eğer ne olacak? Ee, dörde böl dört, dörde böl ne gelecek? üç gelecek. dört bölü üç. Normalde x dörttür y üçtür de diyemeyiz. Deriz ki x dördün katı, y de ne olmak zorunda? üçün katı olmak zorunda deriz. Ama ne biliyoruz? X ve Y arasında asal dediyse tek ortak bölenleri kim? bir. K da bunların ne olacak? Ortak bölenler olacak. Eğer K'ya bir verirsek diyeceğiz. Nedir diyeceğiz? Aslında bu X sayısı dörde, Y sayısı da kime eşittir? üçe eşittir diyeceğiz. Getirip yerlerine yazarsam soru bana neyi soruyor? X artı bir bölü Y eksi ikiyi soruyor. X artı bir yani dört artı bir bölü Y eksi bir'de de az kalsın Y yazıyordum. Y'yi kaç bulduk? üç bulduk biz. üç eksi iki diyeceğim. Yani ne olacak? beş bölü bir eşittir kime eşit olacak?
beşe eşit olacak. Aralığında asalla ilgili şu an söyleyeceğimiz bunlar. Asal sayı tanımını öğrendik. Bir soru daha yazmak istiyorum asallarla ilgili. Ne söyleyebilir mesela? Diyebilir ki <clears throat> ben de hatırlamaya çalışıyorum soruyu. Örnek diyelim. Ee, X ve Y asal sayılar olmak üzere dedim mesela. Dedim ki e, X üzeri kaç olsun? X üzeri y eksi bir olsun mesela. İkisi de asal sayılar olsunlar. Eşittir ne diyelim? beş diyelim. Olduğuna göre diyorum. Ne olsun? X artı y kaçtır diye sorsun bize. Bakalım şimdi. X ve y asal sayılar dedik. Ee, diyorum ki şimdi X asal eğer kuvvetlerini düşünün. Herhangi bir kuvvetinin olmasını istiyorum ben. beş olmasını istiyorum. beş sayısını nasıl yazarım diyeceğim. beş sayısını beş üzeri bir diye yazarım. Bu durumda x sayısı ne olmak zorunda? beş üzeri bir eşit olacaksam x beş olmak zorunda. Y eksi bir sayısı da ne olmak zorunda? bire eşit olmak zorunda. Buradan ne çıkıyor? X eşittir beş ve y eşittir kaç çıktı? iki. Bize kimi sormuş? X artı y'yi sormuş. beş artı ikiden ne yapar diyeceğiz cevabımız? yedi yapar diyeceğiz. Ee, şimdi asal çarpanlara ayırma diyelim. Ne yapıyoruz? Asal çarpanlara ayırma derken neyden bahsediyoruz? Ona bakalım. Asal çarpanlara ayırma ve çarpan ağacı diye bir şey var. Ondan bahsedeceğiz. Diyeceğiz ki asal çarpanlara ayırmada bize verilen herhangi bir sayıyı hangi asalların çarpımı şeklinde yazabiliyoruz? Ona bakacağız mesela. Ne bilelim, yirmi dört versin bize mesela. yirmi dört sayısını asal çarpanlarına ayır desin mesela. Bakalım nasıl ayıracağız? Diyeceğiz ki önce yirmi dördü başlayacağız bölmeye ve diyeceğiz, soracağız. En küçük asal sayımız kimdi bizim? En küçük asal sayımız iki idi. ikiye bölmeyle başlıyorum yirmi dördü. ikiye böldüm kaç kere var diyorum yirmi dörtte iki, on iki kere var. Bitmediği sürece iki hala devam edeceğim. Bir daha bölüyorum ikiye kaç kere var? altı kere var. Bitmedi, devam ediyorum. ikiye böldüm kaç kere var? üç kere var. Artık ikiye bölmem bitti. Bir sonraki asalım kim? üç. üçe bölerek devam ediyorum. üçe böldüm. Kaç kere var diyorum? bir kere var. Demek ki ben yirmi dört sayısını nasıl yazabiliyormuşum? Dikkat edin. Kaç tane iki yazdım çarpan olarak? bir, iki, üç tane. Yani iki çarpı iki çarpı iki çarpı bir de kim var? üç var. Bunu nasıl yazabiliyorum diyorum. yirmi dört eşittir. Kaç tane iki? üç tane iki. Geçen yıl gördük üslü sayılarda. iki üzeri üç çarpı üç diye asal çarpanlarına ayrılmış şekilde yazabiliyormuşum. Mesela diyorum ki otuz altı sayısını ayırın asal çarpanlarına. Başladım ikiye bölmeye. Böldüm ikiye. on sekiz. Bir daha ikiye böldüm. dokuz. ikiye bölmem bitti artık. üçe böldüm. Kaç yaptı? üç. Bir daha üçe böldüm. Kaç yaptı? bir. Demek ki otuz altı sayısını artık kısa yazıyorum. Nasıl yazabilirmişim ben? ikinin karesi çarpı üçün karesi şeklinde yazabilirmişim. Ya da bunu şöyle söyleyebilir. Bunu çarpan ağacı şeklinde yaz diyebilir. Yani yirmi dört sayısını çarpan ağacı şeklinde çarpanlarına ayır. Başlarsın dersin ki şöyle başlayayım. yirmi dördü yazdın. Şöyle başladın ayırmaya. Kaça böldün? ikiye böldün. Kaç kere var dedin? on ikiye, on iki, yirmi dörtte iki, on iki kere var. Bir daha böldün ikiye kaç kere var? altı kere var. Bir daha böldün ikiye kaç kere var? üç kere var. Bir daha böldün üçe kaç kere var? En son kaç kere olacak? Bir kere olacak dedik. Bu birazcık şekildir yani. Normalde biz işlem yaparken vesaire yaparken hele de son dönemde MEB'in sorduğu sorularda çarpan ağacıdır vesairedir şeklinde sorular emin olun ki gelmiyor. Bu asal çarpanlara ayırma diyeceğiz. Şimdi mesela ne diyebilir size? Diyebilir ki size verir sayıyı kaç verir mesela? Ee, yüz kırk dört sayısının der en büyük asal çarpanı kaçtır diye sorar mesela yüz kırk dört sayısını. Bakalım yüz kırk dördü ayıralım çarpanlarına. ikiye böldüm yetmiş iki. Bir daha ikiye böldüm otuz altı. Bir daha ikiye böldüm on sekiz. Bir daha ikiye böldüm dokuz. üçe böldüm üç. Bir daha üçe böldüm kaç yaptı? bir. Ee, sayımın asal çarpanlarını ayırmış halde ne var? iki üzeri dört çarpı üçün karesi var. En büyük asal çarpanı kim diye sordum. Bir asal çarpanı iki, bir asal çarpanı üç. O halde en büyük kim olacak? En büyük asal çarpanı üçtür diye cevap verebiliriz. Mesela deseydi ki aynı soruda yüz kırk dört sayısının kaç tane asal çarpanı vardır? Ne derdim? iki ve üç olmak üzere iki tane asal çarpanı vardır diye yazabilirdim. Şimdi bunları birazcık genişleteceğiz. Bu asal çarpanları ayırdıktan sonra kaç tane çarpanı vardır? Kaç tanesi tektir? Çarpanlarından kaç tanesi asaldır vesairedir. Bunlara bakacağız. Şimdi geniş bir soru yazacağım bununla ilgili. Bugün O B E P O K E K kavramına geçmeyeceğim bu arada. Ee, önce bunu bir sindirelim diyeceğim. Mesela diyeceğim ki en meşhur örneğimiz üç yüz altmış sayısının diye başlatacağım. Mesela diyeceğim ki üç yüz altmış sayısının A şıkkı asal çarpanlarına ayrılmış halini yaz diyeceğim önce. Bir sonraki soracağım sorular için öncül olacak bu. Başlayalım, asal çarpanlarını ayıralım üç yüz altmış sayısını. üç yüz altmış dedim, bölmeye başladım. ikiye böldüm. Kaç kere var? yüz seksen. Bir daha ikiye böldüm. doksan. Bir daha ikiye böldüm. kırk beş. Artık ikiye bölmem bitti. Kaça böleceğim? üçe geçiyorum. üçe bölünür çünkü. Böldüm üçe. on beş. Bir daha üçe böldüm. beş. Artık üç bitti. beşe bölüyorum. Kaç kere var? Bir kere var. Demek ki diyorum ben üç yüz altmış sayısını ne diye yazabiliyormuşum? ikinin üçüncü kuvveti çarpı üçün karesi çarpı beş diye yazabiliyormuşum. Bu asal çarpanlara ayrılmış hale. Şimdi kural da vereceğim aynı zamanda soruyu gösterirken. Diyeceğim ki üç yüz altmış sayısını tam bölen kaç tane sayı vardır dedim mesela. Kaç tane pozitif tam sayı bunu tam böler. Burada ne düşüneceğiz? Şöyle kenara geçtik. Buradan özelliği kendimiz çıkaralım diyeceğim. Mesela küçük bir sayı da vereceğim. Diyeceğim ki yirmi dördü bölen pozitif sayıları bul diyeceğim mesela. yirmi dördü kim tam bölüyor pozitif? Başlıyorum yazmaya. Kim böler en küçük? bir böler, iki böler, üç böler, dört böler, beş bölmez, altı böler, yedi bölmez, sekiz böler, dokuz bölmez, on bölmez, on bir, on iki böler ve en son kim böler? yirmi dört böler. Kaç tane çıktı bunlar? dört, dört, sekiz tane sayı ne yaparmış? yirmi dördü tam bölermiş. Peki biz bunu yirmi dört için bile bu kadar çok çıktıysa eğer kısadan nasıl buluruz diyeceğim. Diyeceğim ki önce kural söyleyeceğim. yirmi dördü diyeceğim asal çarpanlarına ayır. yirmi dördü asal çarpanlarına ayırdın. ikiye böldün kaç kere var? on iki. Bir daha ikiye böldün altı. Bir daha ikiye böldün üç. Bir daha üçe böldün bir. Senin sayın ikinin küpü çarpı üçmüş. üç üzeri bir. Bu sayıyı bölen kaç tane sayı olduğunu bulmak için diyeceğiz ki kuralımız <coughs> kuvvetlerini asal çarpanlara ayırdıktan sonraki kuvvetlerini birer arttır. Bakın üçtü. üç artı bir dedim. Bir de arttır. bir artı bir. Bunları çarp birbiriyle. dört çarpı iki kaç taneymiş bakın? sekiz tane. Bu kavramı bildikten sonra, öğrendikten sonra kuvvetlerini arttırıp birer tane çarpmayı birazdan soracağım. Her soruya güzel güzel cevap verebileceğiz. O zaman ben B şıkkı diye ikinci sorumu soruyorum. Diyorum ki B üç yüz altmış sayısının dedim pozitif bölen sayısını bulun. Ne demek pozitif bölen sayısı? Bu üç yüz altmış sayısını tam bölen kaç tane sayı vardır onu bulun. Az önceki yirmi dörtte olduğu gibi bir var, iki var, üç var desek üç yüz altmış çok büyük bir sayı söyleyemeyiz. Ama yukarıda ayırdık asal çarpanlarını. üç yüz altmışın asal çarpanlara ayrılmış haline ikinin küpü çarpı üçün karesi çarpı beş üzeri bir. O halde bunun pozitif bölen sayısı kısacası yazacağım nedir? P B, S. üç yüz altmışı tam bölen pozitif kaç tane sayı var? Kuralım neydi? Şu yukarıda yazdığım kuvvetleri ne yapıyordum? Birer arttır çarp birbiriyle. üç artı bir dört çarpı iki artı bir üç çarpı bir artı bir iki. Çarpın kaç yaptı? dört kere üç on iki. on iki çarpı iki. Demek ki senin üç yüz altmışını bölen, tam bölebilen kaç tane pozitif sayı varmış? yirmi dört tane pozitif sayı varmış. Eğer şöyle sorsaydım devamında negatif <coughs> bölen sayısı. <coughs> Ne diyeceksiniz? üç yüz altmışı atıyorum beş bölüyor mu? Bölüyor. beş bölüyorsa eksi beş de bölüyordur. on bölüyor mu? Bölüyor. on bölüyorsa eksi on da bölüyordur. O halde pozitif bölen sayısı kaç tane ise negatif bölen sayısı ne olacak? Onun eksilisi olacak. Onlar da aslında adetleri aynı olacak. Yani negatif bölen sayısı da pozitifler kadar kaç olmak zorunda? yirmi dört olmak zorunda. Eğer sorun sana deseydi ki tüm bölenlerinin sayısı, ne diyeceğim? Burada ne yapıyor? Sana işaret ayrımı yaptırmıyor. Tüm bölenleri diyorsa pozitifleri de soruyor, negatifleri de soruyor. yirmi dört pozitif var, yirmi dört negatif var. O zaman kaç tane olacaklar diyoruz? yirmi dört, yirmi dört tüm bölenlerin sayısı kırk sekiz tanedir. Devam edelim. Mesela diyebilir ki yine üç yüz altmış sayısının aynı sayı üzerinden gidiyorum. Asal bölenlerinin sayısı. E, üç yüz altmışı ne diye yazdık biz? üç yüz altmış eşittir dedik. ikinin küpü çarpı üçün karesi çarpı beş üzeri bir diye yazdık. Asal çarpanları kimler bunun? iki, üç ve beş değil mi? O zaman kaç tanedir diyeceğiz asal bölenleri? iki, üç, beş ve olmak üzere üç tanedir. Eğer devamında deseydim ki F asal olmayan pozitif bölenlerinin sayısı. Ee, şimdi bakıyorum. Asal olmayan dedi de pozitif bölenleri kaç taneydi benim sayımın? Az önce baktım, şurada buldum, kaçtı? yirmi dört taneydi. yirmi dört koşulsuz şartsız haliydi. Asal olmayan diye soruyorum. Asal olan kaç tane var? üç tane var. O halde tamamından üçü çıkarırsam ne olacak diyorum. yirmi dört eksi üçten yirmi bir tane bu sorduğu şey. Detaylandırıyorum. Diyorum ki G diyeyim mesela. Ee, asal olmayan pozitif dedim ya yukarıda. Asal olmayan bölenlerinin sayısı. Bu sefer fark ne yukarıda sorduğumda? Ne demiyorum? Pozitif demiyorum artık. Asal olmayan bölenlerinin sayısı diyorum. Biz bunun tüm bölenlerini ne bulduk? Yukarıda kırk sekiz bulduk. yirmi dördü pozitif, yirmi dördü negatifti. Bu kırk sekiz taneden bu sefer asal olanları çıkarırsam, yani o üç taneyi çıkarırsam ne olacak? kırk beş tanedir diyeceğim. Asal olmayan bölenlerinin sayısı. Sayfa değiştiriyorum ama bitmedi. üç yüz altmışla devam edeceğim yine işlemlerime. Ne diye sorabilirim mesela? Şık olarak neyde kalmıştım? E, F demişim. G'yi de söylemişim galiba. Bakalım tam olarak ne söylemişim. G'yi de söylemişim. H'a geçelim. H ne diyebilirim? H için diyebilirim ki baştan yazacağım sorumu yeni kağıda geçtiğim için yine üç yüz altmış sayısının e, pozitif tek bölenlerinin sayısı. Yani evet üç yüz altmışı bölsün, üç yüz altmışı tam bölsün, pozitif olsun böldüğün sayı ama bu sefer bir de ne olsun? Senin bölenin ne olsun? Tek olsun diye istiyorum. Bakalım şimdi biz bu üç yüz altmışı nasıl ayırmıştık asal çarpanlarına? üç yüz altmış eşittir neydi? Önceki sayfada hatırlayın. ikinin küpü çarpı üçün karesi çarpı beş üzeri birdi. Tek diye soruyorsam eğer bize kim lazım sadece? üç ve beş lazım diyeceğiz. üç ve beş ile oluşan çarpanlar bize tek çarpanları verecekler. Peki çarpan sayısını nasıl buluyorduk hatırlayın. Sadece tek diyorsa burada. iki artı bir kuvvetleri bir arttır çarp diyorduk. Art, çarpı bir artı bir kaç tane olacak? üç çarpı ikiden neymiş? altı tane pozitif böleni ne olacakmış? Tek olacakmış. Peki bunun üzerine H'tan sonra bir de I koşulu sunsam desem ki e, pozitif çift bölen sayısı on olacak. Şimdi tekte ne yaptık? Tekleri kullandık. Peki çiftte sadece çiftleri kullanmam benim işime yarar mı diye düşüneceğim. Sadece tekleri kullanmam benim işime yaramaz. Çünkü şöyle düşünün. Ee, pozitif bölen kaç tane sayı vardı? Şöyle söyleyeyim size. Toplam pozitif kaç taneydi bakayım oradan. Toplam pozitif yirmi dört taneydi. Bu yirmi dört tane sayının ne bulduk az önce? altısını Tek bulduk. Değil mi? Eğer sadece çiftin üzerinden gidecek olsaydık ikinin karesi, ikinin küpü diyor. Üstünü bir artır dört tane dersin. Düz mantıkla gidersen. dördü çift, altısı tek. Kaç tane oldu toplamda? on tane oldu. yirmi dört tamamladım mı? Hayır. Bakın bunun sebebi ne? Çift bölen istiyorsan eğer sadece çift çarpanlara ihtiyacın yok. Çift bir sayıyla tek bir sayıyı da çarptığında yine ne olacak? Çift olacak. Yani sen şuradaki ikinin karesini düşün mesela. ikinin karesinden bir tane iki aldın. üçün karesinden de bir tane üç aldın. Ne oldu? Çarptın, çift oldu. Yani illa çiftlerle oluşturmana gerek yok diyeceğiz. O yüzden çift bölen sayısı istiyorsan diyeceğim. Pozitiflerin tamamından ne yapacaksın? Pozitif tekleri çıkaracaksın. Pozitiflerin tamamı kaç tane? yirmi dört tane. Pozitif tekler kaç tane? altı tane. Çıkarırsanız eğer on sekiz tane de ne varmış? Pozitif çift böleni varmış sizin üç yüz altmış sayısının. Peki şöyle sorsam, artık bununla ilgili çok uzatmak da istemiyorum ama ne olur ne olmaz çıkar mı çıkar. I, J şıkkı desem mesela, desem ki pozitif değil tüm bölenlerinin toplamı nedir diye sorsam. Bu çok acayip bir soru oluyor. Tüm bölen toplamda kaç tane sayı vardı? kırk sekiz tane sayı vardı. Ama şöyle bir güzelliği var bunun. Bu kırk sekiz tane sayının yirmi dört yirmi dört ayırdığında ne olacaklar? bir artı bire eksi olacak. Yani şöyle düşünün. Mesela üç yüz altmış sayısını kim bölüyordu? Buraya pozitifleri yazalım. Buraya negatifleri yazalım. üç yüz altmış sayısını bir bölüyordu. Aynı zamanda kim de bölüyor? Eksi bir de bölüyor. üç yüz altmışı kim bölüyor? iki de bölüyor. Aynı zamanda kim bölüyor? Eksi iki de. üç bölüyor. Aynı zamanda eksi üç de bölüyor. Vesaire vesaire vesaire. Ben buraya toplamda kaç tane sayı yazabiliyorum? yirmi dört tane. yirmi dördü pozitif, yirmi dördü negatif olacak şekilde aslında toplamda kırk sekiz tane. Ama toplamlarını soruyorsam eğer ne olacak? Hepsi birbirlerini götürecekler. Aslında tüm bölenlerin toplamı herkes birbirini götürdüğü için ne çıkacak? sıfır çıkacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Bunlar neydi? Bizim asal sayılarımız. Asal sayıları kimler bölüyor, kimler bölmüyor? Bölen sayıları nasıl bulunuyor? Asal kavramı nedir? Bunları konuştuk. Bir sonraki dersimizde bu asal çarpanları kullanarak OBEB ve OKEK kavramlarını göreceğiz. Lütfen sonraki derse kadar hepsini çalışın, okuyun. Tamam mı? Soru çözmeye çalışın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.